Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte çok rahat bir şekilde para kazan-, kazanabileceğiniz bir sistemi tanıtacağım. Ee, bu sistemden oldukça kolay bir şekilde para kazanabileceksiniz. Tabii hemen geçelim videoya. Arkadaşlar sistemimizin ismi takip kazan nokta net. Zaten açıklamaya linki bırakacağım. Sizler de hemen girip kayıt olup para kazanmaya başlayabilirsiniz. Nasıl kayıt olunur onu göstereyim. Arkadaşlar yukarıda kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna basın. Buradan kullanıcı adı, e-posta adresi, şifre, şifre tekrarı, kayıt ol, sonra kayıt ola basın. Kayıt olduktan sonra giriş yapın. Biz tabii ki e, kayıt olmuştuk. Bayağıdır buradan e, kupon, şey, puan kasıyorum. Giriş yapa basıyorum arkadaşlar. Ben kayıtlıydım zaten. Girişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüz elli bin jetona yakın kastım ben buradan. E, toplamda dört bin yedi yüz doksan altı etkinliğim var. Görmektesiniz zaten burada ne kadar kasmışım diye. Arkadaşlar öncelikle e, bakiyem var da size nasıl para kazanılır onları göstereyim. Arkadaşlar burada YouTube puan kazan bölümü var ve diğer puan kazan bölümleri var. Teklif sistemi var. Teklif sistemiyle para kazanma var. Tek tek göstereceğim tabii, e, ama kısa bir şekilde. Öncelikle YouTube abone ol bölümü var. Abone olalım. Arkadaşlar abone oldum. Abonelik eklendi. beş saniye bekliyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. İnceleniyor diyor. Gördüğünüz gibi puanımızı aldık. Puanımız eklendi. Bu şekilde YouTube uzun video izle bölümü de var. Buradan da puan kazanabilirsiniz. İzlemeye başlaya basıyorsunuz arkadaşlar. Her otuz saniyede bir on beş puan kazanıyorsunuz. Tabii bunu uzun olur diye ge- geçiyorum. Videoyu sizler izleyip puan kazanabilirsiniz. YouTube video izle bölümü var. Buradan da bu şekilde video izleyip puan kazanabiliyorsunuz. Tabii bunları uzun uzun göstermek istemiyorum arkadaşlar. Mesela örnek diyeyim, bu videoyu otuz saniye izlediğinizde doksan dokuz puan kazanacaksınız. Çok uzatmak istemiyorum çünkü video çok uzun olur. Video beğen bölümü var. Buradan beğeni basıyorsunuz. Beğende e, direkt beğeniyorsunuz videoyu. Bu şekilde de puan kazanabiliyorsunuz. YouTube yorum yap bölümü var. Yor, e, yorum yaparak da puan kazanabiliyorsunuz. İzle abone ol bölümü var. Bu şekilde de puan kazanabiliyorsunuz. Her kazandığınız puan size nakit olarak geri geliyor zaten arkadaşlar. Tabii arkadaşlar YouTube dışında bir sürü puan kazanacağınız yer var. Instagram takip et, TikTok takip et, Twitter takip et, teklif ile kazan, gö- görev sistemi, kısa link geç, web site ziyaret et, futbol maçı oyna, şanslı sayılar gibi bir sürü jeton kazanabileceğiniz, jeton demişim, puan kazanabileceğiniz hizmet var. Bu puanları direkt buradan bakiye puanları paraya çevire basıyorsunuz arkadaşlar. Örnek diyeyim, benim ne kadar şeyim var, puanım var. iki yüz elli bin puanım var. Dönüştüre basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dönüştürdüm. Toplamda bakiyem kırk bir lira oldu. Bu kırk bir lirayı çekeceğim. Çekmeden önce size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Ee, tabii bu bakiyeyi çekmek istemiyorsunuz. Örnek diyeyim, para kartınız yok vesaire yok. Marketten ürün almak istediniz. Marketten ürün de alabilirsiniz. Burada Wolf Team Nakit, P U B G Mobile U C, Google Play kodu, e, LOL kodu, bir sürü kod var. Valorant kodu gibi bir sürü kodlar var burada. Bu şekilde buradan kod da alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde kodları da teslim ediyorlar. Ürün de alabilirsiniz yani. Kafanıza göre yaparsınız yani. Ben şuradan şimdi bakiyeyi çekeceğim. Parayı çekeceğim. Bankayı seçeceğim. Buradan istediğim tutarı mesela örnek diyeyim ben kırk bir lira çekmek istiyorum. Ad soyad. Minimum çekim zaten yirmi beş lira burada. Bu şekilde buradan para kazanabilirsiniz. Ödeme talep ede basıyorum. İstediğimiz işlem başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Beklemede burası onay verecek. Onay verdiği anda da hesabımıza paramız gelecek. Bu şekilde sizler de buradan para kazanabilirsiniz. Kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kazanırsınız zaten. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Fazla uzatmak istemedim çünkü uzayınca biraz karışıyor. Sizin aklınız da karışmasın. Bu şekilde sizler de puan kazanabilirsiniz bu sistemden ve bakiyeye dönüştürebilirsiniz. Para çekebilirsiniz veya istediğiniz oyunlardan kod alabilirsiniz. Ee, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Zaten genelde abone olun demiyorum. Ama abone olursanız da mutlu olurum. İyi günler dilerim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.